Yeni videodan herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz yine bugün erkenciyiz. Sabah şu an saat 7 suları, 7.30 bile olmadı. Hazırlandım. Ben hazırlandım Bulut daha pijamalarıyla. Şeyma ile beraber kapalı çarşıya geçeceğiz. Orada işlerimiz var. İşlerimiz de biraz uzun olduğu için, yani birkaç yere uğrayacağımız için Bulut'u annemlere bırakacağım. O annemlerdeyken biz hızlı hızlı halledip dönmeye çalışacağız. Öyle sabah serinliği var. Hatta böyle yağmur yağmış. 2 gündür yine hava biraz serin. Bu şekilde çıktım ama biraz üşüdüm açıkçası. Bulut, sen de merhaba demek ister misin?
İtfaiye tişörtümü koydun mu çantama?
İtfaiyeli tişörtünü koydun mu? Anneciğim o kirliydi galiba. Bakarız ama. Tamam mı?
Hı hı.
Bu ara itfaiyelere merak sardığı için sürekli kırmızı tişörtünü giymek istiyor. Onu soruyor, itfaiyeli tişörtümü koydum mu diye. Ama tabii ki tişört kirlendiği için de her gün onu koyamıyoruz değil mi anneciğim? Öyle. Ben şimdi hemen annemlere geçiyorum. Ne yaptık dersiniz? Az önce gördüğünüz pastaneden canımızın istediği her şeyi aldık. <laughs> Şeyma ile beraber. Sonra diyoruz ki dikkat edeceğiz. Ama ne yapalım? Karbonhidratın kul kölesiyiz yani. <laughs> Aldık, alışverişimizi yaptık. Şimdi atıştırarak yakarız biz bunları bugün. Yakarız. Yakarız yani. Yakarız, yakarız. <laughs> Şimdi Aksaray'dayız. Yukarıya çıkıyoruz. Kapalı çarşıya. Oradan işlerimizi halletmeye başlayacağız. Tık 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 böyle Eminönü'ne doğru ineceğiz inşallah. Allah kolaylık versin. Hayırlısıyla böyle tereyağından kıl çeker gibi hızlıca halledelim. Amin diyoruz değil mi? <laughs> Evet, çarşıya ulaştık. Hızlıca geldik. Saat 9 civarı galiba. Trafik bayağı vardı yine. Trafik olmasa daha bile hızlı gelirdik büyük ihtimalle. Şimdi burada çarşıda işlerimizi halletmeye başlayalım. Ondan sonra yavaş yavaş aşağıya ineceğiz. Orada da Eminönü tarafta da işlerimiz var. Biz o kadar erkenciyiz ki daha çarşıda birçok yer açılmamış. Bayağıdır da içeride gezdiğimiz halde açılmamış. Şuraya bakalım ablacığım. Sar 6.30'dan veriyor burası. Varsa elinde. Nasip olursa annemler 2 gün sonra hacca gidiyorlar. Onlar için riyal almak için buraya geldik. Şimdi bir Arabistan riyalinin fiyatlarına bakıyoruz. Ona göre alımı yapacağız. Görüyorsunuz zaten daha dükkanların birçoğunda açılmamış. Daha yeni yeni vitrinler düzenleniyor.
Bizim her zamanki kuyumcumuz da burada, Erzurum'dan alışveriş yaparız genelde. O da daha açılmamış. Evet, çarşıda işimiz bitti şimdi. Kapalı çarşıda. Riyelimizi de aldık Allah'ın izniyle. Şimdi aşağıya doğru Hürriyet Çarşısı'na ineceğiz. Oradan bir şeyler bakacağız. Ondan sonra da bir kuru yemiş alışverişi yapmamız lazım. Onu da nasıl yaparız bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Şu şapkalardan biz şunlardan aldık annemler için. Şöyle siyah renklerinden. Tam çarşıda işimiz bitti. Böyle Hürriyet Çarşısı'na doğru inelim derken annemlere şapka atmıştık. Onları beğendiklerini söylediler. Tekrar yukarıya çıktık şimdi. Beyazıt'tayız gördüğünüz gibi. Onlara şapkaları aldık. Çok da güzelmiş. Ben bile beğendim. <laughs> Yani ben de beğendim. Ben de gündelik olarak kullanabilirim. Öyle güzelmiş şapkalar. Safari şapkası aldık. Orada rahat kullanabilmeleri için, güneşten çok sorun yaşamamaları için. Şimdi tekrar aşağıya iniyoruz. Bu arada burası Beyazıt muhteşem olmuş. Buralar önceden daha karışıktı ve hani geçiş zordu ama güzel bir meydan yapılmış buraya. Öyle.
Neyse ben oraya gidersem zaten diyeceğim Ferit Ercan dedim ben.
Yüzükler şahane duruyor.
Kimse kalmadı ki orada.
Aslında şu anda çok güzel parıl parıl parlayan bir altın rengi var ama telefonda biraz daha böyle beyaz altın gibi gözüküyorlar. Gümüş rengi duruyorlar.
Geçmiş olsun.
Yok 50 lira koymuyor. 50 bile azdı valla. Ne? 50 bile azdı valla. Niye? 54 tam 54. Ne kadar? 24.
Bak bak.
Bak bak.
Şunlar güzelmiş.
23 689. Mal almaya gelen malı görünce fiyatları.
Evet.
Son Mısır çarşısına girdik artık. İşlerimizi toparladık. Kuru yemiş işi kaldı bir tek. Onu da yarın ablam halledecek galiba. Bugün biz bayağı zaman kaybettik çünkü çarşıyı gezerken. Öyle şimdi bir Mısır çarşısı turu da atalım. Ondan sonra çıkacağız. Evet, siteye geldik. Bugün bütün mevsimleri bir arada yaşıyoruz. Sabah soğuktu. Sonra kapalı çarşıya girerken böyle yaz geldi. Bayağı sıcak bir hava vardı. Şu anda da bayağı yağmur yağıyor. İlkbahar, sonbahar artık <laughs> hepsi bir arada. Bu sene yaz gelmiyor. Bize gelmiyor, bilmiyorum size. Başakşehir'de hava hala soğuk. Hala böyle sabah çıkarken ya da akşam gelirken üzerinize ceket almanız gerekiyor. Ben almadım, pişmanım. <laughs> Pişmanım. <laughs> İtiraf ediyorum. Saat şu anda 12'yi geçti. Biz 7.30 olmadan çıkmıştım ben evden. Ve çay içmedim. Poğaçaları almıştık. Öyle ayaküstü yedik ama hepsini yemedik bu arada. Hepsini yemedik. <laughs> Birazını geri getirdik. Şu an acayip çaysızdım. Ablamlar sağ olsun kahvaltıyı hazırlamışlar. Bulut'a da ozmosunu aldım. Sürekli telefon ediyor, mesaj atıyor. Anne gelmiyor musun diye. Onu da bir göreyim artık. Kavuşalım. Geldik. Acaba ne varmış, ne varmış?
Bak bakayım başka ne var mı?
Dev kamyonu.
Beğendin mi?
Bak bakayım başka ne varmış. Anneye teşekkür et.
Arkada müzik.
Anne.
Efendim oğlum.
Anne sen bana hediye mi aldın bunu?
Evet, hediye aldım sana onu.
Anne açamıyorum.
Açamıyor musun? Şeyma teyzen yardım etsin mi?
Kime?
Efendim?
Yardım eder misin de?
Bakayım açabilecek miyim?
O.
File yırt. Çok kolay yırtılıyor file.
Bence çöp kamyonunu şeyini koy. Yumurtanı koy.
Yumurtanı koyabilirsin, evet.
Al bakalım.
Çöpleri döktük.
Yumurtayı döksen de.
Evet. Tamam, koy. Koyamadı. Heh. İşte öyle. Şimdi içine yumurtasını da koy. Bak şurasından tut, kaldır böyle. Böyle hop.
Çöpler dökülüyor. Artık gidebileyim.
<laughs> Çıkarttı kenarını.
Dıt dıt.
Bir tane abla sana hediye yolladı.
Tamam.
Bakmak ister misin?
Acaba neymiş? Bakalım mı?
Çok şirin bir şey aşkım. Bakmak ister misin kuzum? Bak bakalım aşkım.
Açalım mı?
Anne ben açabiliyorum.
Açabiliyor musun?
Bakalım beğenecek mi?
Acaba neymiş? Ben de çok merak ettim. Sen merak ettin mi? Oy, çok tatlı değil mi?
Anne bu ne?
Bu bir lif banyo yaparken kullanmak için. Bak böyle tokaları var.
Anne bu bir.
Şapka değil.
Değil aşkım. Elini sokuyorsun oraya.
Elini sokuyorsun böyle içine. Bak kendi kendine banyo yapabilirsin.
Kendini yıkayacaksın. Sonra karnına süreceksin, göbüşüne sür.
Heh,
Her yerini
Evet, öyle
böyle bu.
yıkayacaksın.
yıkayacaksın kendini. Çok güzel değil mi kuzum? Kim hediye etti onu sana biliyor musun? Aysel ablan yolladı. Aysel teyze teşekkür ederim demek ister misin?
Anne bu ne?
Lif. Sevdin mi?
Sen sevmediysen bana verebilirsin. Ben kullanırım.
Verme.
<laughs> Vermem.
Ver ver, sen bana ver. Ben kullanırım.
Tamam, iyi günlerde kullan kuzum, tamam mı?
Bak. Bununla banyo yaparken göbüşünü yıkamak için.
O evet aşkım,
Necla'yı artık görmüyor.
<laughs>
yanaklarını da.
Diyor.
Evet.
Yanaklarını da evet, yumuşacık.
Anne.
Necla'yı görmüyor artık, görmüyor.
Evet.
Yani ben, onun varı yoğu benim.
Yumuşacak.
Tamam.
Evet, yumuşacık.
Evet. Bir de ayaklarını, ayaklarını. Ay çok güzel oldu bak annesi, gördün mü?
Evet.
Mis gibi oldu.
Tertemiz oldu.
Hadi ben.
Evet, sabun da sürecek anne ona. Sabunla böyle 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 yapacaksın sen. Nasıl yapacakmışsın?
Dalin süreriz, tamam mı şampuanında?
Evet, Dalin şampuan mis gibi kokarsın hem de. Tokaları da var orada.
Anne.
Burnu da var.
Bak bu onun saçları. Burada da tokaları var sarı sarı.
Çok güzel olmuş değil mi?
Bu ne?
Orası da arkası, kafasının arkası.
İyi günlerde kullan.
Evet, şimdi oturdum videoyu editlerken fark ettim ki kopukluklar var videonun arasında. Nasıl yaparım dedim. Şöyle birinci gün çarşıya gittik Şeyma ile beraber. Oradaki işlerimizi hallettik. Oradan geldikten sonra da kahvaltı yaptık. Uzun böyle tatlı bir kahvaltı yaptıktan sonra da ben birazcık yorgunlukla orada mayışmış kalmışım.
Sonrasında video çekmeyi unutmuşum açıkçası. Ertesi günde kalktık. Annemlerin zaten İstanbul'da son günüydü. Yani hazırlıkları vardı, yapılması gereken işler vardı. Biz de onlara yolluk olarak nokul yapmak istedik. Samsun'un yöresel bir yiyeceğidir. Başka yörelerde de mutlaka yapılıyordur. Bazı yerlerde ismini de farklı diyebiliyorum ben açıkçası. Biz Samsunlu olarak nokul diyoruz. İçine kuru üzüm koyan da var. Sadece ceviz koyan da var. Şekerle ceviz koyan da var. Biz genelde karışık yapıyoruz. Hem ceviz hem üzüm hem de şeker koyuyoruz böyle. Güzel bir tatlı tuzlu börek oluyor, böyle doyurucu bir şey oluyor. Annemlere öyle nokul yapmak istedik. Bugün ablamla beraber nokul yaptık. Sonrasında onları götürdük. Sonrasında da ablamların artık valizlerinin kapanması gerekiyordu, ablamla annemin. Valizlerini bir toparladık, kapattık. Sonrasında da işte ben eve geldim. Bulut'u uyuttum. Videoyu editlerken de dediğim gibi kopukluklar olduğunu fark ettim. Öyle bizim için yoğun, telaşlı, güzel günlerdi. Yarın inşallah annemler yolcu. Böyle heyecanlı, buruk bir şekilde yarını bekliyoruz. Çok bir şey demek istemiyorum o yüzden. Neyse. Ben şimdi bu videoyu burada kapatıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.